Tüm takım olarak tümden bütün oyun kabiliyetimizi sahaya koyabilmek üzere hazırlıklarımızı tamamladık ve böylelikle motivasyonumuzla da beraber de maça çıkıyor olacağız. Benfica'dan çıkışınızı dönelik olarak bir yorum yapmak ister misiniz? Ama benim Benfica'dan ayrılmışı açıkçası çok çok da etkilenmedim. Sonuçta Benfica ile bulunduğum, oynadığım sürede 3 senede aşkın bir iyiydi. E, kupamızda bulunmakta ve e, saygı duyarak da buradan ayrılmış bulunmaktayım. Biraz da geriye de dönemezsek, Beşiktaş'ta iken e, maça bitmeden futbolcular e, da attığımız bir gol vardı. Bu Benfica. Nesse Benfica <laughs> Benfica'nın bugünkü takibinde <laughs> takımında yerin yeriniz olur muydu Talisca'nın yeri olur muydu ve bunun, bu konu bu cevabı hususu teknik direkt direktör e, direktörün diye ce cevap vermesi yerinde olur ve böylelikle e, her ne kadar takım arkadaşları karşı takım şu anda Benfica'daki oyuncuların çok kabiliyetli olduğunu e, ve herkesin de bir e, oynayacağı yeri e, fethetmesi gerektiğini ifade etmekte. Bu hafta Açınay'dan BTV kanalı Benfica'da Benfica'dayken Benars e, iki şampiyonla ve aynı zamanda e, Beşiktaş Beşiktaş çerçevesinde attığı gol ile de bu maçta Benfica Kıyım Jibarlar, formasıyla attığı gollere, Fala, fayda, gollere baktığımızda e, Rio abi karşı şampiyonlar -Bayer. liginde Bayern'e -Bayer -Bayer karşı olan gollerim vardı. F Bunlar da hangisi anlarında en fazla ağırlık teşkil etmekte? Şampiyonlar ligindeki golüm açıkçası futbolcu olarak benim ilk Üf şampiyonlar, şampiyonlar, şampiyonlar liginde patients, oynadığım oynamamlar önem teşkil etmekteydi. Sporteki CNN, CNN kanalından konusuru, dan, İstanbul, geçen hafta İstanbul'da olduğu gibi yarınki bir maç çerçevesinde stratejik olan, olan ve taktik, ve taktik olan unsurlar mı öne çıkacak diye bir soru gelmekte. rekabetçi bir oyun olacak ve İstanbul'daki oyun çok zorlu bir oyundaydı. ve yorgun bir, bir, bir e, halde olduğunu da açıkça söyleyebilirim. Detay Ama e, detayların e, fark yaratacağı ve güzel bir maç olacak. <laughs> o primeiro Fenerbahçe já jogou Fenerbahçe estádio ee bir ortam vardı bir ya, sen Benfica'nın stadında da oynamış bir futbolcu olarak ee yarınki ee maçtan ee beklenti nasıl olacağını ee sormakta ki ee geçmiş ee dönemlerde Benfica'da olanlar, ee benfica'da olanlar ee Benfica stadyumunda olanlar ee benim için aslında ee tarihe ee kaldı ee ee ben ee günümüzde ee Fenerbahçe'yi ee temsil etmekteyim ee ve Büyük bir kulübü kulüp olmasıyla kulübü, ve hatta daha da e, kat kat daha kriye da büyümekte ve böylelikle Fenerbahçe'nin de mutlu olmak istiyorum.

ne İstanbul formu İstanbul'daki eee quasi toda porque üçüncü sonuçta. daha öncesinde oynadığımız az sayıda maçlardan bir tanesiydi ama teknik direktörde benim konum bilinecek unsur olacaktır. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet, soruları alalım. Bolsan Bey. Bolsan Bey'miş, Anadolu Ajansı. Ee, yarınki maç öncesi başarılar diliyorum hoca. Ee, gerek Laç, gerekse de ki e, Portekiz'deki Geçer, birçok kişi yarın Geçer çok büyük Batı ve önemli ve bir atmosfer, atmosfer olacağını bir söylüyor. Ama Fenerbahçe, Fenerbahçe gerek para Türkiye'deki para maçlarda gerek kendi İsa'as maçlarında Fantaştık önemli atmosfere yana, sahip yana. bir takım. Fenerbahçe Takımın yana yana yarın yana bu deplasmanda atmosferden etkileneceğini düşünüyor mu? Günaydın. Zannetmiyorum. Benim e, gördüğüm kadarıyla birinci maçta e, bizim ekibimiz zaten pozit pozitif olarak etkilenmiş bulunduğunu tespit etti kendi stadyumumuzda oynarken ama dış stadyum Benfica stadyumunda e, oynarken de negatif olarak da etkilenmeyecekler ve e, Tabii ki de Benfica'nın <laughs> e, taraftarlarının coşkusu bir unsur ama bundan e, olumsuz olarak etkilenmeyecek Fenerbahçe'miz. <laughs> evet, MTV tarafından gelen bir soru olacak. Fenerbahçe'nin başkan yardımcısı 11. E, numaralı futbolcu için bir, bir isim belirlendi uh, mi ve aynı zamanda uh, bu maçlar, maçlar çerçevesinde Bruno Laja'da iyi bir teknik direktör olarak söyleme imkan verebiliyor musunuz? Acho <laughs> que sanırım benim bayağı, ismim bayağı, e, sadece Setubal şehrinde benim ismimle anılan bir e, sokak var. E, böyle yegane örnek e, bir teknik direktörüm. burnu Laj benim e, kariyerimin kuruluşundan itibaren e, yapılaştırdığım e, bu e, geçmişimi e, çok iyi bilecektir. Benim Bruno'ya yönelik olarak da kendisini de sevdiğim ve aynı zamanda onun da benim teknik direktör olarak kariyerime de saygı duyduğunu da söylemekteyiz. <laughs> ee, Setúbal'in en iyisi veya benzeri Lisbon'un çevresi gibi bir e, unvan takılmasına e, çok önem vermiyorum açıkçası. Bruno e, iyi bir teknik direktör. Zaten tecrübesi de önemli teşkil edecek şekilde karşımıza çıkmakta. Ee, belki de Benfica gibi büyük bir takımı daha önceden e, teknik direktörünü yapmamıştı ama ve e, iyi bir dönemde e, kariyerinin e, bu evresinde Benfica da teknik direktörünü üstlenmiş bulunmakta. Kendisi için de başarılar dilerim. Tabii ki yarın haricinde bu başarıları dilecek, dilemekteyim. Bu tarzı beyanlara bulunduğumuz da yani başkan yardımcısının çerçevesinde yani. Fenerbahçe'nin yarınki maç, maçın kolay olay olduğunu olay. gibi bir beyanlar açıkçası tanımıyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Yani bu maçların özellikle yarınki maçın kolay olduğu veya zor olduğuna dair demeçler verdiği deçler Çerçevesinde kendisini ben, e, ben e, şahsen tanımıyorum ve kulübün veya takımının da e, oyununu da etkilemeyecektir. Kulüp yapısı çerçevesinde kendisinin e, kendisinin e, konumunu belki güçlendirebilir ama e, tam olarak bilmiyorum bile ismini bile bilmiyorum. David Silva tarafından gelen bir sorumuz var. Un segundo lugar no Manchester United ikinci seviyede var. bulunmuş olması Liga ve böylelikle kendisinde <Gülüyor> önem aldın <laughs> önem, <laughs> <aldığını>, önem <laughs> verdiğini <laughs> söylemişti <Gülüyor> ve, kendi <laughs> teknik direktörlük kariyerinde yarın Fenerbahçe ile bir sonraki tura atladığı tur grup dönemine Şampiyonlar Ligi'ne geçtiğinde en önemli 5 unsur olarak kariyer unsuru olarak kabul eder misin diye sorduğunda Söze Mourinho'nun cevabına baktığımızda özellikle herhangi bir tabii ki yarınki maçın çok önemli olduğunu kulüpler için taraf milyonlarca taraflar için önem teşkil ettiğini ama kariyer babında sadece bir oyuna indirgenmesine indirgenmesine mümkün olmadığını ifade etmekte yarınki maçın e, işte en iyi 5 top 5 arasında olan bir evet. maç olarak değerlendirmem mümkün evet. değil. Brunelaj bazı yarınki maçta oynayacak bazı oyuncuların isimlerini de verdi. Ve bunun paralelinde olarak Benfica'nın e, ilk 11'inin de kimler Batı olabileceğine dair de, e, yorum yapmak ister mi? Veyahut da başka Fenerbahçe tarafından da bilgiler aktarmak ister mi? Pazar çerçevesinde çalıştığımız futbolcular sizin de anladığınız gibi Feyenoord'la yaptığımız son maç çerçevesinde bugünümüze hmm. kadar tivemos nenhum jogador mais disponível para jogar estes dois jogos fundamentais o Contra, um foram, foram contratados um dia ou dois dias depois do fecho do Yapılan maçlar <laughs> e, da oynayamadılar sonuçta. Aldığımız futbolcular bir veya iki gün e, pazarın kapanış tarihinden sonra e, ikimize <laughs> takılmasıyla bunlarda oynamak e, mümkün mümkün olmadı. Yani, Onların, o oyun, oyuncuların böylelikle. <laughs> sanırım ki listede bulunmayan Fenerbahçe'nin listesinde bulunmayan oyuncular da bulunmakta. Sanırım hatta e, Fenerbahçe'nin e, yani potansiyel listesinde de öyle bir listesi de e, olmadığını da ifade etmekte Normalde e, yatırımların amaç amaçlara e, ulaşılmasına yönelik olan bütçelendirilmesiyle ilerlendiğini e, ve böylelikle Diğer sorunuz neydi? No, e, bir binden fazla seçeneğin olduğunu çok mutlu, keyifli bir teknik direktör olduğunu elinde çok e, kabiliyetli futbolcuları olduğu ve farklı farklı dinamik ekip, ekip, ekip takımlar e, kurabilme imkanı olduğunu ve e, elindeki futbolcu sayısı ve kalitesine baktığımızda e, çok bizi şaşırtabilecek ve dinamik ve sahada da e, farklı tasarımlarla bize karşımıza çıkabilecek. Fenerbahçe'yi analiz etmek e, nasıl bir takımla sahaya çıkacağını e, tahmin etmek daha kolay. Son üç soru. BTV kanalından bir soru. <laughs> Yarınki maçta ilk 11'de nasıl bir e, birkaç isim vermek ister misiniz? Brunac'ın veyahut da Fenerbahçe'nin FİKA'da nasıl 11'si 11'i nasıl olabilir diye bir yorum yapmak ister misiniz? Sorusuna e, yalancı olmak istemem. De, demenizi istemem çünkü aslında bu konuda bir bilgi vermek istemiyorum. Fenerbahçe'nin seçeneklerini deşifre etmek çok da zor değil değil. Az sayıda seçeneklerimiz var. Son oyununda takımda son şampiyonlar Türkiye Ligi'ndeki maçımızda gördüğümüzde daha üstüne yük binmiş olan futbolcuların değişiklikleriyle onları biraz dinlenmeye çekmek durumunda kaldık. Amrabat gibi oyuncular da oynamadılar. Belki de bunun içinde her şey yolunda giderse o oyuncuları da kullanabilme imkanımız olacak. ama çok da fazla e, seçeneğimiz bulunmamakta açıkçası. Erdem, Erdem Akbaşal Spor. Ee, Öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Sizin Fenerbahçe teknik direktörü olmanız Benfica'nın üzerinde ne kadar baskı oluşturuyor? <laughs> ne anlamda baskı sordunuz? Çünkü Şampiyonlar Ligi kes kazanan bir teknik direktör. Tur takımları. UEFA Champions League. Alitasma, particular ne askısı. No. No, no, no. <laughs> herhangi bir baskı öngörmüyorum. <laughs> Benim tarihimde iki kere şampiyonlar ligini kazanmış olmam, e, iki kere kazanmış olmama rağmen e, ama bu önelemeler çerçevesinde yarınki maçta herhangi bir baskı e, kuracağımı zannetmiyorum. Tünaydın, CNN Portugal Kanalı'na Hangi koşullarda Fenerbahçe e, sahaya e, çıkmayı planlıyor ve böylelikle e, Benfica'nın da daha çok sağ kanattan e, ağırlıklı olarak e, atağa kalktığını görürsek sizin yap, yapmayı planladıklarınız nelerdir? Benfica'nın açıkçası sağ taraftan ata yönelik bir ağırlıklı ilerlemediğini söyleyebiliriz. Dengeli bir takımken Benfica ve savunması çok iyi. Ofensif, atak anlamında da e, başarılı de bir de, hata kaldırma he, çerçevesinde de, de, de e, ve boş alanları da iyi dolduran bir takım Benfica ve iyi bir ekip olmasıyla beraber yani evvelki geçen hafta Benfica açısından konuşmuş olmamla eee aslında ger işin gerçeği, Benfica'nın iyi bir e, ve tümden e, hem homojen ve dengeli bir ekip olduğu, e, bir, e, bir takım olduğunu söylemek istiyorum. Yarınki e, hedefimize baktığımızda aslında tek bir hedefimiz var, o da kazanmak. OK, teşekkürler.